Başbakan Yardımcısı AK Parti Ordu Milletvekili adayı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Orta Çarşı esnaflarıyla ve tüm hemşehrileriyle kahvaltı programında bir araya geldi.
Saygıdeğer hemşehrilerim, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün burada bu kahvaltıyı bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii bir seçime gidiyoruz. Bu seçim Türkiye'nin önemli hayati seçimlerinden birisi. Dün hep beraber bütün ordular olarak gerçekten hepimizin iftihar ettiği mükemmel bir töreni, Avrupa çapında, dünya çapında bir havaalanı açılış törenini birlikte idrak ettik. Bu havaalanı yapılmaya başlandığı zaman biliyorsunuz çeşitli vesilelerle bazı arkadaşlarımız, bazı hemşehrilerimiz ya bu proje doğru bir proje değil, bunlar bu havaalanını yapamazlar, denizi nasıl dolduracaklar, doldursalar nasıl olacak, bir sürü mazeretlerle bu havalimanının yapılamayacağını ortaya koymaya çalıştılar. Hatta ve hatta son günlere kadar efendim bu havalimanı aslında hazır değil, bunlar bir göstermelik açılış yapıyorlar, bundan sonra buraya uçak falan gelmez. Bunlar söylendi. Az da olsa bunları söyleyenler oldu. Şimdi de işte bu açılışı yaptılar ama bundan sonra burayı sürdüremezler diyenler var. Bunların hiçbir önemi yok. Şimdi dünyada 9 tane havalimanı varmış denizin üstüne inşa edilen. Bunlardan 3 tanesi bütünüyle, apronlarıyla, binalarıyla, pistleriyle hep beraber hepsinin %100'ünün denizin üzerinde olduğu 3 tane havalimanı var. Üçüncüsü Ordu Giresun Havaalanı. Avrupa'da da tek. Avrupa'da başka bir havaalanı yok. Denizin üzerine inşa edilmiş. Bu Türkiye'nin gerçekten önemli bir iftiharıdır. Bir mega projedir, bir prestij projedir. İnşallah bu havaalanı yapıldıktan sonra hep beraber Allah ömür verdiyse göreceğiz. Ordu'nun ve çevresinin, Karadeniz'in bu havalimanı vasıtasıyla ekonomik olarak ne kadar ileriye gittiğini, ne kadar yükseldiğini hep beraber göreceğiz. Hem turizm bakımından hem diğer ulaşım imkanlarının tamamlanmasıyla gerçekten Ordu ilimiz, Giresun ilimiz, Karadeniz bölgemiz büyük bir atılımın içerisinde olacak.